Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden her gün bir ders yapmaya inşallah devam edeceğiz. Evet, birinci dersimiz iman ve İslam konusu üstünde olacaktır. İmanı ve İslam'ı bize tarif eden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Nitekim bakın hadis-i şerifte Bünyel İslam'u ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh ve ikamus salah ve itaiz zekah ve haccül beyti ve somi Ramazan. Sadaka Resulullah. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İSLAMIN BİNASI beş şeyden ibarettir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu buyurarak kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, gücü yetenin hacca gitmesi ve zenginin zekat vermesidir buyuruyor. Bu hadis-i şerif mütevatir olarak gelmiştir. Dolayısıyla İslam'ın beş şartı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifiyle sabittir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.